Ya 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 Elraenn açar yayını. Saat yine geç. Başlangıç kısmı uzun. Acele yok hiç. Chat yoruldum der daha ilk dakika. Oyun bekler. Sohbet daha sıcak. Ah. Bir dönem adı yetiyordu sahneye. Sessizlik çökerdi tek hamleye. Şimdi o günler cümle arasında anlatılır hafif özlemleye. Bel sportlu gamer tahtı. Prime zamanlar efsaneydi hatta. Şimdi nostalji klip reaction hatıra turu her hafta. Bu kötülemek değil, tablo net. Zaman sessiz çalışır hep. Işık aynı, mikrofon aynı ama ritmi değiştirir takvim hep. Elraenn dün başka bir hızlı, bugün daha sakin bir izdi. Saygı baki, emek büyük ama zaman en netti. Elraenn, sahne senin hala ama çağ değişir adım adım. Koştuğun yol aynı belki fakat tempoyu seçer zaman. Elraenn çetin kale ama içerisi duman. Gazı fazla verince büyür en küçük kıvılcıman. Toksik takım tribünde bağırır hep aynı. Kaybedince suç oyun, kazanınca abi haklı yayını. Eskiden refleks keskin, bakışın net hedef. Şimdi anlık tereddütte pozisyon gider telef. Bir saniye gecikme, maç döner tersine. Zaman hızlı koşar, kimse bakmaz gerisine. Yayında sinir yükselir, ses çıkar tavana. Rakip değil bazen ego takılır ayağına. Bel destekli taht sağlam, oturuşun kırılam ama hız başka bir lig Elraenn. Çağ acımasız daral. Zirve kimsenin evi değil, sadece kısa süreli kiralık kral.